Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün özellikle finansal özgürlük maceranızın başında veya özellikle genç yaşlarınızı heba edip uzun yıllar boyunca yatırım yapıp dişinizden, tırnağınızdan ayırdığınız parayla erken bir şekilde emekli olmak ve finansal özgürlüğe kavuşmak istiyorsanız bu videoyu izlemeden bu kararı vermemeniz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bugün finansal özgürlüğün aslında getirdiği bazı dezavantajları ve gerçekten finansal özgürlüğe çok yaklaşmış bir kişi olarak da bu seviyede aklınızda tutmanız gereken bazı gerçek hayat senaryolarını ve başınıza finansal olarak özgür olduktan sonra neler geleceğini anlatarak her zaman olduğu gibi yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar hep diyorum biliyorum ama eğer bunun gibi videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun dışında da benden kariyer veya yatırım koçluğu almak isterseniz de aşağıdaki e-posta adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz diyelim. Ve şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar öncelikle tabii ki de hayatınızın geri kalanını bir Ege kasabasında sahilde bir ev yaptırarak, bu evde belki de bütün gün balık tutarak ve iş saatleri içinde istediğiniz hobilere ve aktivitelere vaktinizi ayırarak geçirmek ve hayatınızın sonuna kadar da böyle yaşamak çok cazip gelebiliyor. Ama arkadaşlar gerçekte finansal özgürlüğe ulaşmış kişilerin çoğuna baktığımız zaman hayatlarında belli başlı bir amaç olmadığı zaman finansal özgürlüğe kavuşan insanların çoğunun depresyona girdiğini görüyoruz. Yani tabii ki de finansal olarak özgür olmak çok mantıklı bir şey, hepimizin peşinden koştuğu bir şey. Ancak düşünün ki hayatınız boyunca dokuz beş çalışmaya veya bir okulda çalışmaya uzun yıllar boyunca o kadar alışmışsınız ki bir anda elinizde kalan bu boş zaman bazı insanlarda bir kimlik boşluğu yaratabiliyor arkadaşlar ve bu kimlik boşlukları oluştuğunda da insanlar boş zamanlarını değerlendirebilecek bir şeyler bulamayabiliyor. Yani finansal özgürlük dediğimiz zaman bu size aslında zamanınızı ve özgürlüğünüzü geri veriyor ama bu sizin tamamen mutlu bir hayat süreceğinizin garantisi anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ben de açıkçası kendi tecrübelerimden yola çıkarak bunu söyleyebilirim. Çünkü ben bugün Türkiye'ye geri yerleşsem ve şu an sahip olduğum bütün mal varlığımı satsam Türkiye'de finansal olarak özgür olabilecek bir konumdayım. Ancak bunu yaptıktan sonra yirmi sekiz yaşında yıllar boyunca çok uzun saatler boyunca çalıştığım bir kariyerin sonunda açıkçası bu boş zamanımda ne yapacağımı pek fazla bilmediğim için benim için işimi bırakmak ve çalışmamak çok kötü bir fikir aslında. Eğer sizin de karakteriniz bana birazcık benziyorsa arkadaşlar finansal özgürlük maceranızda bütün gençlik yıllarınızı bir an önce erken emeklilik hayaliyle yaşıyorsanız buna dikkat etmeniz gerekiyor. Finansal özgürlüğün karanlık yüzlerinden bir tanesi de parayla olan ilişkinizde hissettiğiniz baskının aslında bir boyut değiştirse de yine de aynı baskı olması. Çünkü biz finansal olarak özgür olmaya çalıştığımız zaman elimizde avucumuzda ne varsa parayı birazcık daha biriktireyim, birazcık daha fazla yatırım yapayım, daha yüksek maaşlı işlere girip çalışayım ve buralardan daha fazla gelen parayla da geleceğime yatırım yapayım gibi bir baskı içerisinde olurken finansal olarak özgür olduğunuzda artık dokuz beş bir işiniz yoksa ve kendi işinizi de boş vakitlerinizi değerlendirmek için kurmadıysanız ve tamamen bir Ege kasabasına yerleşip burada emekli olmak istiyorsanız arkadaşlar, elimde kalan para hayatım boyunca bana yetebilecek mi? Harcamalarımı bugün nereye yapmışım? Elimde olan bu serveti korumam lazım. Bunu nasıl çarçur etmeden hayatımın geri kalanına yetirebilirim gibi birçok farklı baskıyı da hissedeceğiniz kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Ki özellikle bir endeks fonu gibi çeşitlendirilmiş bir yatırım aracıyla emekliliğinizi sağlamadıysanız ve tekli hisse senetlerinden oluşan bir portföyünüzün size ödediği temettülerle emekli olduysanız arkadaşlar Piyasalarda yaşanabilecek bazı düşüşler ve felaket senaryoları sizin bütün mal varlığınızı kötü bir şekilde etkileyeceği için de bu dönemlerde herhangi bir işte çalışmamak ve kesin olarak ayın sonunda bir para getirisi olmaması da arkadaşlar psikolojik olarak hiç hoş bir şey olmasa gerek. Bunun dışında şunu da belirtmem gerekiyor. Eğer siz dokuz beş vaktinizi sabah yatağınızdan kalkıp çalışmak için harcamadığınız zamanlarda şöyle olacağından emin olabilirsiniz. Daha fazla boş vaktiniz ve özgürlüğünüz olduğu için elinizde kalan parayı da çalıştığınız döneme oranla çok daha fazla harcayacak aktivite bulmanız, zamanınızı para harcayacak şeylere ayırmanız ve bu elinizdeki paranın da lifestyle inflation dediğimiz bu hayat enflasyonuyla harcamalarınızın otomatik olarak artması kaçınılmaz olacaktır arkadaşlar. O yüzden her ne kadar erken emekli olmak ve finansal özgürlük size bir özgürlük sunsa da bu size mutluluk katmamasının yanı sıra aynı zamanda stresi de ortadan tamamen kaldıramaz arkadaşlar. Finansal özgürlüğün bize sağladığı bazı dezavantajlar üzerine konuşmadan önce eğer siz de uzun vadeli bir yatırımcıysanız ancak hangi hisseyi satın almak konusunda pek fazla bir fikriniz yoksa InvestingPro'nun yapay zeka destekli platformu sayesinde siz de hisselere değerinin çok altındayken erkenden yatırım yapabilir ve uzun vadeli finansal özgürlük maceranızda çok iyi getirileri günümüzden kesin olarak kazanabilirsiniz arkadaşlar. InvestingPro'nun yapay zeka destekli platformunda eğer siz de yüksek bir şekilde indirim almak istiyorsanız ve artık yatırım yaparken neye yatırım yaptığınızı bilip doğru kararlar vermek istiyorsanız aşağıdaki indirim kodumu kullanabilirsiniz diyelim ve videomuza geri dönelim. Finansal olarak özgür olan insanların yaşadığı bir başka karanlık senaryo, çevrenizdeki insanlara baktığımız zaman erken emeklilik senaryosu hepimizin başarabildiği bir şey değildir ve bu da maalesef çevrenizdeki insanlarla olan ilişkilerinizi etkileyebilecek bir başarıdır. Niye arkadaşlar? Çünkü ben bugün lisedeki arkadaşlarımla konuştuğum zaman veya üniversitedeki arkadaşlarımla konuştuğum zaman kendi geldiğim finansal özgürlük noktasında ve yarattığım varlık seviyesinde onlardan sürekli bir şeyleri gizleme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü hiçbir arkadaşımın veya hiçbir çocukluk arkadaşımın geride kalmış olmalarını hissetmek istemiyorum. Benim onlara herhangi bir şekilde finansal özgürlük başarımla hava attığımı düşünmelerini istemiyorum. Veya onların hiçbir şekilde finansal kararları yüzünden kendilerini yargılanmış olmalarını istemiyorum arkadaşlar. Ancak siz her ne kadar elinizden geldiği kadar bu kadar hassas davransanız bile çevrenizdeki insanlar sizin bu başarınızı görüp dokuz beş dünyasında da artık yaşamadığınız için onların sahip olduğu doğrular sizin doğrularınızdan farklı olabilir. Mesela siz bir arkadaşınızla buluşmak istediğiniz zaman illa dokuz beş işinin bitmesini ve mesai sonrası görüşme gibi bir konsept sizin için artık geçerli olmayacağı için bu fikir siz sürekli buluşmak istediğiniz zaman belki gün içinde onlarla buluşmak isteyeceksiniz ve böyle sık sık taleplerde bulunduktan sonra da belki arkadaşlarınız size negatif bir şekilde geri dönüş yapacak. Veya bunun dışında çevrenizdeki arkadaşlarınıza değil ailenize baktığınız zaman da ailenizin sizden beklentileri artabilir. Yani nasıl olsa artık param var bize de yardım et veya işte nasıl olsa artık param var bazı şeyleri hayatta artık daha hızlı yapman lazım gibi birçok farklı insanların hani sizin yerinize kendilerini koydukları ve hayali senaryolar üretip size baskı yaptıkları günleri de yaşamanız kaçınılmaz olacaktır arkadaşlar. O yüzden finansal özgürlüğü başardığınız zaman bunu aslında kendi içinizde saklı tutmanız ve çevrenizdeki insanlara bu özgürlüğü nasıl ilettiğiniz de çok önemli oluyor arkadaşlar. Çünkü para ve finansal özgürlük her ne kadar seçenekler yaratsa da hayatımızda maalesef bazı duvarları da yaratıyor.
Ve hayatınızın finansal özgürlük noktasında belki bir önceki hayatınızda sahip olduğunuz birçok insan artık hayatınızda kalmaya devam etmiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olmak gerekiyor. Finansal özgürlüğün çok fazla konuşmadığımız bir başka dezavantajı da adı üzerinde finansal olarak özgür olan insanların seçenekleri çok sınırsız olduğu için de bu sınırsızlık insanların her şeyi şu an yapabiliyorum ama neyi seçeyim, nereden başlayayım, paramı nasıl harcayayım, hayatımın geri kalanını nasıl değerlendireyim gibi birçok farklı soru işaretine sahip olmasına neden oluyor. Ve bu süreçte de insanların karar vermesi üzerine yaşadığı yorgunluklar da artıyor. Mesela diyelim ki işte Ege kasabasında mı bir yerde emekli olsam, yoksa bir yere dağ evi yaptırıp burada mı emekli olsam, boş zamanlarımda hangi hobilerimle ilgilensem, dünyayı mı gezsem, kendime mi yatırım yapsam, yeni bir dil mi öğrensem gibi aslında insanların daha önce hiç düşünmediği ve günlük hayatımızda dokuz beş çalışıyorken hayalini kurduğumuz şeylerin bir anda hepsini yapabilecek kadar vaktimizin olması da inanın insanı gerçekten çok yoran bir şey. Biraz lüks bir şey biliyorum ama gerçekten zor bir şey. Çünkü insanın hayatta daima bir amaca sahip olması gerekiyor. Ve eğer siz dokuz beş işinizden çıktığınız zaman bu dokuz beşlik vakti başka bir şeyle, başka bir amaçla dolduramıyorsanız arkadaşlar, inanılmaz bir yoksunluk ve inanılmaz bir karar verme zorluğu da bununla birlikte geliyor arkadaşlar. Yani hayata karşı herhangi bir hedefiniz varsa artık finansal olarak özgür olduğunuz için bu hedeflerin aciliyeti kaybolur veya artık dokuz beş çalışmadığınız için hangi günde olduğunuzu bile unutabilecek kadar zaman kavramınız yok olabilir veya kısaca hayata karşı olan motivasyonunuz ve bir şeyleri başarma açlığınız da bu artık özgürlük seviyesine ulaştığınız için sizi yorabilir arkadaşlar. O yüzden buna da dikkat etmek gerekiyor. Finansal olarak özgür olmanın çoğu zaman konuşulmayan bir tane eksi tarafı da arkadaşlar, eğer kişisel olarak zamanınızın çoğunu bir ofiste geçiriyorsanız ve eve geldiğiniz zaman çok fazla kendi kendinize kalacak vaktiniz bile yoksa, finansal özgürlüğe ulaşmış kişilerin çoğu artık aynaya baktıklarında kendileriyle baş başa kalabilecek çok fazla vakitleri olduğu için yıllarca içinde biriktirdikleri bazı kişisel meselelerle yüz yüze gelmek zorunda kalabiliyor arkadaşlar. Mesela sizin çok fazla çalışıp vaktinizi işinize gücünüze ayırdığınız dönemde kendinize belki itiraf etmekten kaçındığınız bazı gerçekler varsa, bazı kaygılarınız varsa, kendinizle ilgili memnun olmadığınız bazı şeyler varsa arkadaşlar sürekli artık buna maruz kalıyorsunuz ve kendinizle barışık bir insan değilseniz de bu sizi depresyona veya kaygı hissetmeye itebiliyor. Çünkü inanın insanın hayatta kalma stresi azaldığı zaman çok daha küçük ve şu an dokuz beş stresinde yaşayan insanlar için belki de önemli olarak görülmeyecek birçok problem finansal olarak bağımsız olan insanları aslında günlük hayatlarında çok kötü etkileyebiliyor arkadaşlar. Yani siz ayın sonunda faturalarımı nasıl ödeyeceğim, kiramı nasıl ödeyeceğim diye düşünmeye çok alıştıktan sonra bir an artık bütün bu kaygınız ortadan kalktıktan sonra günlük hayatta ben kendimden memnun değilim, niye kendimle ilgili bunları geliştirmiyorum, işte birçok kaygım var, birçok panik atağım var vesaire, bunlar ortaya çok kolay çıkabiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Finansal olarak özgür olmanın beraberinde getirdiği bir başka negatif konuysa insanların kendinde dokuz beş işlerde çalışıyorken hissettiği bu önem bir anda yok oluyor arkadaşlar. Çünkü günümüzde özellikle beyaz yakalı bir işte çalışıyorsanız Plazalarda çalışıyorsanız, her gün sabah kalkıp işe gittiğinizde insanlar size bir takım elbiseyle görüyorsa, sizin bir iş ünvanınız varsa, yaptığınız işler başka insanlar tarafından günlük olarak takip edilip bu insanların sürekli size iyi şeyler söylemesinden sizi zevk alan bir insansanız, artık bu dokuz beş iş çalışmasından çıktığınız zaman hayatta sizi önemli hissettirecek bir şeyin yok olması insanı gerçekten depresyona sokabiliyor arkadaşlar. Çünkü her ne kadar hepimiz çalıştığımız işi sevmesek de ve bir an önce finansal olarak özgür olup erken emeklilik hayalinde koşsak da işimize gittiğimiz zaman hepimiz bir onaylanma hissi alıyoruz. Hepimiz bulunduğumuz takıma veya bulunduğumuz kuruma bir katkı hissine sahip olduğumuz için kendimizi kullanışlı ve işe yarar biri olarak görüyoruz veya tek kişi değil de bir topluluk içinde çalıştığımız için de arkadaşlar günlük hayatta çok fazla iletişim kurabileceğimiz insanla bir arada işbirliği yaptığımız için bu bize kendimizi önemli hissettirebiliyor. Ancak finansal olarak özgürlüğe ulaşmış insanlarda böyle bir ortam bulunmadığı için de kendilerini önemsiz hissetmek kaçınılmaz olabiliyor ve çoğu zaman bu insanlar ne yapıyor? Üzülüyor, depresyona giriyor ve sahip oldukları parayı da para mutluluğu satın alır gibi düşünerek sağa sola çarçur ederek arkadaşlar bazen finansal özgürlüklerini de yitirebiliyorlar. O yüzden finansal olarak özgür olmak için özellikle genç yaşınızdaysanız ve genç yaşınızda hiçbir yere para harcamayıp bütün paranızı biriktirip bir an önce finansal olarak bağımsız olmak istiyorsanız çok dikkatli olun. Çünkü her ne kadar çok klişe gelecek olsa da para mutluluğu satın alamıyor arkadaşlar. İnanın bana, her ne kadar finansal olarak özgür olsanız da, istediğiniz şeyleri yapacak kadar vaktiniz olsa da ve bunları satın alacak gücünüz de olsa da siz hayatta bir amaca sahip değilseniz, içinde bulunduğunuz topluluğa katma değer katamıyorsanız inanın para sizi mutlu edebilecek bir şey değildir. Ki zaten şunu da unutmamak gerekir. Para paylaştıkça ve çevrenizdeki insanlarla güzel tecrübeler yaşadıkça sizi mutlu eder diyelim. Ve bu videomuzun da sonuna gelelim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu video size finansal özgürlüğe çok yaklaşmış birinin tamamen şeffaf bir şekilde duygularını paylaştığı bir video olarak gelir ve siz de finansal özgürlük maceranızda eğer inanılmaz bir şekilde genç yaşlarınızı feda edip bütün harcamalarınızı kısıp erken yaşta yatırım yapıyorsanız arkadaşlar, bir an önce bu finansal özgürlüğe kavuşmanın aslında çok da iyi bir şey olmadığını sizinle paylaşmış olmak istedim. Eğer kanalda bunun gibi videoların devamını istiyorsanız lütfen videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun dışında da videonun başında söyledim ama benden kariyer veya yatırım koçluğu almak isterseniz de aşağıdaki e-posta adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.